Sen sen ol. Hayatında iki yüzlü insan varsa asla güvenme. Dürüst bir öfke sahte bir sevecenlikten daha iyidir demiş Nietzsche. Gerçekten hayatımızda böyle yüzümüze gülen ama arkamızdan konuşan, farklı davranan, hatta bulunduğumuz ortamda bile aynı anda farklı yüzlerini gördüğümüz insanlar var değil mi? Birileri kalkar, onların arkasından başlar. Emin ol sen kalktığında da senin arkandan başlayan cinstendir onlar. Ya bunu anlamak için müneccim olmaya gerek yok. Yanar dönerdir onlar. Bir de onların bir maskesi vardır. Böyle sevgi pıtırcığı gibi dolaşırlar ortada. Sanki senin hep iyiliğini düşünüyormuş gibi ya. Tatlı tatlı böyle yılan gibi gelir, sessizden sokarlar. Konduramazsın da. Şurası yalan söylemez insana, iki yüzlüdür ama acaba mı dersin, zaman akıp geçer. Ondan da bütün yaraları alırsın ama iş işten geçmiş olur. İki yüzlü insanlar, üçüncü, dördüncü yüzlerini beklemeden hayatımızdan gönderelim lütfen.